Bugün tamı tamına 10 premium top siparişini hazırlıyoruz. Artı Skull Pandası var arkadaşlar. İlk olarak Skull Pandasını hemen ekliyorum. Bunu ayrı satın aldı kendisi. Hemen 10 topumu seçiyorum arkadaşlar. Bakalım içerisinden neler neler çıkacak. Dolu dolu bir sipariş olacak eminim. İlk olarak peluş melodili bir çanta çıkıyor arkadaşlar. İkinci olarak Stitch'in 3 farklı renkte yanabilen masa lambası çıkıyor. Üçüncü olarak Capibara'nın çok güzel peluş bir aynası çıkıyor arkadaşlar. Dördüncü olarak pipetli bardak çıkıyor. Aşırı tatlı bence bu modeli bu arada. Ve 1X Lego çıkıyor. Stitch'li modelini ekliyorum arkadaşlar. Stitch'in çok güzel blind box'ı çıkıyor. İçinden çok tatlı figürler çıkıyor arkadaşlar. Kuromi'nin saati çıkıyor. Hemen onu da ekliyorum içine. Saç düzleştiricisi çıkıyor arkadaşlar. Bu ürünümüz de yeni geldi bu arada. Kuromi'nin peluş kulaklığı çıkıyor. Hemen onu da ekledim içine. Ve son olarak da arkadaşlar çok tatlı bir Stitch'in yılbaşı kupası çıkıyor. Hediye olarak çorap ve Sonny Angel ekliyorum. Çok güzel günlerde kullanman dileğiyle. Siz de profilimizdeki shopier linkinden hemen sipariş oluşturabilirsiniz.